Merhabalar efendim. AstroGezenti gökyüzünden bildirmeye devam ediyor. yirmi altı e, Nisan haftasından başlayacağız şimdi. E, ben aslında her gün Instagram'da AstroGezenti adıyla yazıyorum günleri. Ama size burada toplu bir şekilde sunup e, haftanızı planlamanızı amaçlıyorum açıkçası. Şimdi pazartesi günüyle yirmi altı Nisan pazartesi günüyle başlayalım arzu ederseniz. E, yirmi altı Nisan pazartesi günü Ay Terazi burcunda ga-, gayet böyle e, iletişimin kuvvetli olacağı, sosyal olacağımız, huzurlu e, olmayı arzu edeceğimiz bir gündeyiz. E, saat on beş otuz sekiz ile saat on dokuz on sekiz arasında ay boşlukta. Bu saatlerde ne yapmıyorduk? Herhangi bir toplantıya vesaireye girmiyoruz. Yeni bir iş başlatmıyoruz. Onun yerine mevcut işlerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Ya da dua ediyoruz, meditasyon yapıyoruz, yoga yapıyoruz. Bu tip işlerle daha çok uğraşıyoruz. on dokuz on sekizden sonra ay e, Dolunay'a doğru gittiğimiz için Akrep Dolunay'ına gidiyoruz. Akrep Burcu'na geçiyor. E, gece biz uyurken de Merkür'le Venüs kavuşumu e, gerçekleşiyor. Bu birkaç gün sürecek bir etki. Tatlı dilin e, yılanı deliğinden çıkartacağının en güzel göstergesi ve bunun tatlı dilin en güzel kullanılacağı günlerden bir tanesi pazartesi günü. Birini ikna etmek istiyorsanız tam zamanıdır. E, susturmak isteyenler olur sizi ama siz onlara uymayın. Aklımız biraz sakinleşti tabii. Boğa burcuna geçtiği için Merkür. E, ticari anlaşmalar için, hatta evlilik te- e, teklifleri için pazartesi günü çok uygun bir gün. Efendim salı günü, salı günü hemen sabahın erken saatlerinde e, dolunay gerçekleşiyor Akrep Burcu'nda. E, genellikle işte biz e, astrologlar buna Uranüsyen bir e, dolunay diyoruz. Çünkü Uranüs'ten çok etkilenen bir dolunay saat altı otuz birde gerçekleşecek. yedi derece Akrep Burcu'nda. Korkularımızla yüzleşip e, arınmaya çalışacağımız çok önemli bir dolunay bu dolunay. Şimdi de e, sürprizlere gebe ve e, beklemediğimiz bitişler ya da hiç beklenmedik başlangıçlar e, görebileceğimiz bir zamandayız. Çünkü dolunaylar on beş günlük e, bir zamanı yönetiyor açıkçası. Ve e, Akrep Burcu'ndaki bu dolunay haritanın altıncı evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla sağlıkla ilgili konularda bir takım bilinmedik e, durumlar ortaya çıkabilir. E, yeni aydınlatmalar olabilir sağlıkla ilgili e, hususlarda. Belki hastalık için yeni bir e, yöntem ortaya çıkabilir bu ara e, veya bir ilaç ortaya çıkabilir. E, Akrep Burcu dönüşümle, krizle, kaosla ilgili e, bir burç. Bunları içerisinde barındırıyor bünyesinde. Dolayısıyla biraz zorlayıcı koşullar bizi dönüştürmeye de çalışacak diyebiliriz. E, ve kaçtığımız sorumluluklar önümüze düşecektir. Yani e, eğer yapmanız gereken işlerden kaçıp işte görmezden geldiğimiz gerçekler varsa yüzümüze vurulacak bu on beş günde. E, kaos, biraz güç çekişmeleri, e, duyguları kontrol etmenin biraz zor olacağı bir zamanı gösteriyor. Ama akrep dayanıklı bir hayvan yani baktığınız zaman. E, dolayısıyla her koşulda ne vurulursa yüzümüze vurulsun biz yine de ayakta kalacağız demek. Ve e, duygularımızı kontrolle sınamak, e, işte Ay ile Mars birbirlerini karşılıklı ağırlıyorlar. Dolayısıyla Mars bize burada cesaret verecektir. Aslında hiç sevmediğimiz bir burçta, Yengeç burcunda. Ama bu dolunayda bence cesaretimizi destekleyecektir. Fakat duygularımız çok önemli olacak. Duygularımızla ancak e, cesaretimizi harekete geçirebileceğiz. Ya da biz kendimiz de duygularımız sonucunda harekete geçireceğimiz bir zamandan bahsediyoruz. E, bununla birlikte şimdi e, Venüs de oralarda. Dolayısıyla parasal konular, yani finansal konular çok e, hareketli olabilir. E, piyasalar çok oynak olacaktır. İlişkiler konumuz olacak, para konumuz olacak. Hem ikili ilişkiler hem arkadaş ilişkileri. Yani ak koyun kara koyunun belli olacağı, dostun düşmanın belli olacağı bir e, dolunaydan bahsediyoruz diyebiliriz. Gizli kalmış konular gündeme gelecektir. E, sağlıkla ilgili konular ortaya yani daha göz önüne çıkacaktır. E, gerçi ben dolunaydan sonra bu on beş günü geçirdikten sonra yani e, sağlıkla ilgili, hastalıkla ilgili biraz daha sakinleşeceğini düşünüyorum ortalığın. E, hiç e, haritada hiç ateş yok. E, hava da yok. Fakat su ve e, toprak elementi çok fazla. Dolayısıyla e, biraz çamurlu yollar ama insan da çamurdan yaratılmış yani. Baktığınız zaman e, burada e, inattan, tutuculuktan uzak durmamız gerekiyor. Aynı zamanda bir değişim e, rüzgarı geliyor. Dönüşmek, değişmek zorundayız. Ayak diremeyin sevgili dostlar. E, ve yeni yaratımlar zamanı. Güven ihtiyacımız çok yüksek. Güvenmek istiyoruz. Ama e, yine de cesaretle ilerlememiz lazım, güvenmesek de çok fazla. Eğer her e, şeye ayak diremezsek, Ay e, Spica diye bir çok sevdiğimiz bir sabit yıldıza paralel e, gidiyor şu anda. Şahane atılımlar için desteklenebiliriz ama e, kabul etmek lazım ki sert yedi derece akrep sert sabit yıldızlara da sahip ve e, biraz kavgacı etkiler de barındırıyor. Lütfen kimseyle kavga etmemeye çalışın bu on beş gün içerisinde. Biraz tedirginlik duygularımız e, harekete geçecektir. Ama Mars'ın cesaretini kullanın. Çok eleştiri olmamamız gereken bir zamandayız. Karşı tarafa anlayış göstermek, empati, şefkat hep bizi kurtaracak şeyler bu zamanda. Ve bu dolunay işe yaramayan, bize hizmet etmeyen, aklınıza gelen her ne duygunuz, her e, ne insan varsa hayatınızda sizi böyle vampir gibi enerjinizi çeken, bunları hayatımızdan çıkarma zamanı bu on beş gün. Öyle kullanmanızı öneririm. E, akrep tabii ki para aksı olduğu için akrep boğa finans sektörüyle ilgili yeni vergiler de ortaya çıkabilir ama te-, e, tarımla ilgili teşvikler de verilebilir. E, iş hayatında bir takım kısıtlamalar olabilir. Belki evden çalışmak zorunda kalabilir insanlar. E, boğa normalde rehaveti destekleyen bir burç ama bu ara e, bu dolunayın etkisiyle de biz hiç rehavete kapılamayacağız. Herkes çalışmak zorunda kalacak. İnat edin ve çalışın. Çünkü yeni başlangıçlar için güzel bir zaman. E, çalışıp başarabilmenin zamanındayız açıkçası. E, öğleden sonra Salı günü e, a-, beklenmedik olaylar gerçekleşebilir tabii. Akşam saatleri de otoritelerle konuşurken biraz dilinize dikkat etmenizi öneririm. Hazır tatlı dilli bir günden geliyoruz. O kısmınızı kullanmaya çalışın lütfen. E, yirmi sekiz Nisan Çarşamba günü Ay yine Akrep Burcu'nda olacak. E, geceleyin böyle haberci rüyalar gösterebilir bize. Öğlense e, otoritelerin, önemli insanların desteğini almak için çok iyi bir gün çarşamba günü. E, fırsat günü. Dönüşüm için kullanın bu insanların desteklerini. Olayları çok fazla abartmamaya, e, çok fazla alışveriş yapmamaya. Çünkü e, bugün çok alışveriş riskimiz var. Çok alışveriş yapmamaya çalışın. Saat on beş yirmi dokuzla on sekiz kırk iki arasında ay boşlukta olacak. Araya toplantı, önemli işlerinizi almamanızı e, tavsiye ederim. Sonrasında Yay burcuna geçecek ve biraz bu gerginlik, Akrep e, dolunayının gerginliği biraz azalacak. Biraz daha e, keyifli, neşeli olacağımız bir günde olacağız. yirmi dokuzu Perşembe günü ise Ay yine Yay burcunda. Öğlene doğru böyle eskiden kalma yaralarımıza merhem olacak durumlar yaşanabilir. Yani eski sizi yaralayan şeyleri hatırlayabilirsiniz. Ama, e, onlara biraz daha Yar-, e, yaralarınızı kapatacak e, konular öne çıkabilir. Akşamüstü kadersel karşılaşmalar biraz canımızı sıkabilir. Eskiden gelen biriyle karşılaşabilirsiniz. Onlar da eski yaraları hatırlatabilir. E, ailemiz bize bu aralar oldukça tolerans gösteriyor ama onlardan e, bu karşılaşmaları çıkartmayın. Çünkü aile bizi hep seven, hep koruyan ama e, herkesin de bir sabrının sınırı var. Dolayısıyla gidip de ailenizden çıkarmayın bunu. E, akşam saatleri sevdiklerimizin fikirleri biraz bizi zorlayabilir. Biraz hayal kırıklığı yaşayabilir, e, yaşatabilir. Dolayısıyla Perşembe günü biraz sıkıcı bir gün açıkçası. E, Cuma günü Ay yine Yay burcunda olacak. Uyumanın biraz zor, kabuslar görmenin mümkün e, olacağı bir e, gün Cuma günü, yani Cuma gecesinden bahsediyorum. Partnerle ilgili hayal kırıklıkları, beklediğiniz kişi değilmiş hissi olabilir ama e, yani biraz böyle e, dikkatli olunması gereken bir gün. E, kız arkadaşların, kız kardeşlerin, annenin desteklerine çok ihtiyacımız olan ve alabileceğimiz bir gün Cuma günü. Allah'tan e, sabah saatleri Merkür ile Neptün arasında güzel bir açı var. E, çözmek için durumları, bu sabahleyin gelişen durumları çözmek için iyi fikirler gelir aklımıza. Oldukça destekleyici. Yaratıcı çalışmalar, yaratıcı fikirler, ayrıca sanatsal çalışmaları çok destekleyecektir. E, eğer senaryo yazan biri varsa bugün e, öğleden sonra mutlaka senaryo yazmaya otursun veya kitap yazan biri. Çevremizle ilgili, e, çevremizdeki insanlarla adeta bir telepati kurma e, zamanında denilebilir. İnsanların dertlerine merhem olma zamanı, fikirlerimizle insanları kurtarma zamanı da diyebiliriz. E, bu sabah itibariyle e, Güneş-Uranüs kavuşumda e, oluyor ve e, yaşam enerjimizin bir anda e, gerçekleşen olaylarla, ani olaylarla yön değiştirmesi denilebilir. Artık e, daha farklı, daha yeni, daha ilerici, daha gelecekle ilgili e, konulara yönelmek isteyebiliriz. Biraz da enteresan bir gün. Çok çok beklenmedik olaylar olabilir. E, saat on altı yirmi beş ile on dokuz on beş arasında Ay boşlukta olacak ve sonrasında Oğlak Burcu'na geçiyor. Oğlak Burcu'na geçtikten sonra biraz ciddiyeti e, ele alıyoruz. Oldukça ciddi ve sıkıcı, böyle biraz depresif bir hafta sonu bizi bekliyor. Değişen koşullarda neler yapabiliriz? Bunu bulmanın e, zamanı. Bu tüm hafta sonunu planlama, hedef koyma, işte ne bileyim e, rejime girmek, spor e, için günlük hayatımızı, rutinimizi düzenlemek gibi işler için kullanabiliriz. Çok böyle romantik bir hafta sonu beklemeyin açıkçası. bir Mayıs Cumartesi yine Ay Oğlak Burcu'nda, uyumak zor olacaktır. Çünkü Ay Mars'la karşıt, enerji çok fazla, öfkeye çevirmeyin.
Ve fakat böyle bir ben ne yapacağım? Hani sürekli kafamızda kurduğumuz, e, enerjimiz çok yüksek, e, ne yapacağımızı bilemediğimiz bir gece gibi e, geceden uyanacağız cumartesi günü. Öğlen saatleri kendimizi acaba bu gelişen olaylardan, değişen olaylardan nasıl yararlansam diye planlamaya ayırabilirsiniz. Aileniz de size bunun için destek olacaktır. iki Mayıs Pazar ise Ay yine Oğlak Burcu'nda ve üstelik de Plüto ile kavuşuyor. Ee, önemli kişilerin desteğini e, alabilirsiniz. Hani hedeflerinizi doğru koyarsanız karşınıza önemli kişiler desteklemek üzere çıkacaktır. Fikir de alabilirsiniz önemli kişilerden. Ee, Venüs ve Merkür Boğa'da e, ve oldukça uygun bir zaman. Ay'la da e, yüz yirmi yapacaklar. Yani uygun bir açı yapıyorlar. Dolayısıyla destekleneceğiz. Hem fikirlerle ilgili hem e, parayla ilgili de desteklenebiliriz bu arada. Pazar günü güzel. Efendim şimdi burçlara geçelim. Koç burcu ile başlayalım. Ee, Koç burcu Koç burcu dolunayla başlayalım. Nasıl etkilenecek dolunaydan? Bir kere on beş gün geçerli olacağı için çok önemli. sekizinci evde e, gerçekleşiyor dolunay. Dolayısıyla parasal işlerinizi biraz gözden geçirme zamanı. Beklenmedik ödemeler çıkabilir. Ay unuttum ben ne zaman önce birine borç vermiştim, pat getirdi. Hiç beklemiyordum ödemesini dediğiniz paralar da alabilirsiniz. Ee, sevgilinin sizden gizlediği veya eşinizin veya iş ortağınızın sizden gizlediği bir takım borçları ortaya çıkabilir. Ee, ya da siz zordasınızdır, karınız evde e, yastık altında altın biriktirmiştir, al şekerim e, bu borcunu öde diye size para da verebilir. Bunlar da olur yani. E, krizleri yönetmek zorunda kalacağınız bir zaman e, spiritüel konularla ilgilenebilirsiniz. Okült konularla ilgilenebilirsiniz bu on beş gün. Kredi almak, e, kredi borçlarını temizlemek için uygun zamanlar. Aynı zamanda işte e, ameliyatlar söz konusu olabilir. Yani öyle ki artık böyle kesin çözüm olacak ameliyatlar. Tamamen kurtulursunuz. Çok iyi bir zaman. E, ayrıca işte velayet davaları, nafaka davaları, boşanmalar içinde e, biraz konular ortaya çıkabilir. E, yükselen boğalara geldiğimiz zaman e, yükselen boğalar yedinci evde yaşıyorlar bu e, dolunayı ve İlişkiler konusunda hem iş ilişkileri, yani ortaklıklarınızla ilgili ilişkiler, hem de evlilikler, sevgiliyle olan ikili ilişkiler yani. E, sorunlu ilişkiler bitecektir pat diye. E, açık düşmanlarınız ortaya çıkabilir. En çok dostu, düş-, düşmanı görecek olan, e, kişiler sizlersiniz. Kim dost, kim do-, düşman anlayacağınız zaman. E, estetik işler için çok uygun. Estetik yaptırabilirsiniz. İşte botoks, dolgu vesaire onlar için çok uygun. E, bununla birlikte tasarruf yapmamızı çok öneriyorum size. Ben de boğa burcuyum. E, dolayısıyla kendime de çok öneriyorum. Biraz alışverişi kısmamız gereken zaman. Ayrıca mevcut ilişkilerde de biraz daha böyle sakin, ılımlı, e, ani feveranlardan uzak durmamız lazım. En güzel giden ilişkiyi bile bozma riskimiz var çünkü. E, birbirimize alan tanımamız gereken zaman sevgili boğalar. Aynı zamanda, e, kardeşler, e, ve komşularla ilgili, e, çok sinirli olaylar gelişmemesine, e, çalışın. Kardeşler biraz aralar bozulabilir. Özellikle erkek kardeşlerle araların bozulması mümkündür. E, yükselen ikizlere geldiğimiz zaman altıncı evde yaşıyorlar, e, dolunayı. Dolayısıyla sağlıklarına çok dikkat etmeleri gerekiyor. Yani, e, beklenmedik sağlıksal, e, durumlar yaşayabilirler. E, hormonal dengelerine dikkat etmeleri zamandır. E, bununla birlikte günlük rutininizde bir düzen değişimi olabilir. Yani iş değişikliğine gidebilirsiniz. Ya da ben sizin yerinizde olsam bilinçli bir şekilde günlük rutinimi düzenlerim. İşte sabah yatış saatimi, akşam yatış, ay, sabah kalkış saatimi, akşam yatış saatimi veya işte sporumun düzenli olmasını, hep şu saatte şöyle bir şey yapmam gerekiyor şeklinde. Veya yeme düzenimi, e, değiştirmeye çalışabilirim. Belki daha sağlıklı bir hale getirmeye çalışabilirsiniz. E, sağlığınızda beklenmedik olaylar ortaya çıkabilir çünkü. Günlük rutininizi düzenlerseniz hani bu işler biraz daha regüle olur. Ayrıca, e, evcil hayvanları da gösteriyor. Yani evcil hayvanlarla ilgili, e, sağlıklarının kontrolünü yaptırabilirsiniz. Aşı zamanıysa tam, e, yaptırmak için iyi zamandır. İşte, e, eğer hayvan bir, e, ameliyat olacaksa bunun için de çok iyi zamandır. E, bir düzen değişimi beklenir ama neticede. Perşembe günü, e, yabancı ülkelerle bağlantılı işlerde, e, böyle bir hayal kırıklığı veya üniversitede öğrenciyseniz sınavlarla ilgili bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla iyi çalışın. E, Bununla birlikte ticari konulara dikkat edin. Özellikle yurt dışı ile ticaret yapanlar biraz dikkatli olmalılar diye düşünüyorum. Ee, yükselen yengeçler için, e, yükselen yengeçler e, çocuklarla ilgili bir alanda e, gerçekleşiyor. Aynı zamanda flörtlerle ilgili bir alanda gerçekleşiyor. Eğer bekarsanız yeni bir aşk gelebilir. Eğer böyle sallantıda bir aşkınız varsa, bir ilişkiniz varsa pat diye bitebilir. E, efendim uzun zamandır e, çocuk sahibi olmak istiyorsanız ve e, suni döllenmeyle bunu yapacaksanız e, tam zamanı olabilir denemenin. E, şans oyunları oynamanızı hiç tavsiye etmiyorum size. E, etkileyici karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. E, partnerinizin dikkatini çekmek istediğiniz, hobilerinizden para kazanabileceğiniz bir zaman ama riskli işlere girmeyin. Yani ne bileyim, e, borsa oynamayın, Bitcoin'e girmeyin, uzak durun. E, aşk hayatınız hareketlenecek bir kere e, ve güzel anlamda olmasını çok dilerim. E, yükselen aslanlar için e, dördüncü evde gerçekleşiyor bu e, dolunay ve aile sakinleri ile böyle çok sakin geçmeyebilir işler. Evin içinde güç e, çekişmeleri olabilir. Ebeveynlerin sorumluluğunu almak zorunda kalabilirsiniz. Ev alabilirsiniz. İş fırsatları, bir zenginleşme olabilir. E, evlilik teklifi alabilirsiniz. Kalıcı ilişkiler e, vaat ediyor bu dönem. E, aynı zamanda bebek haberi de alabilirsiniz. Beklenmedik, aniden pat diye. E, işten dolayı taşınma olabilir. E, evin tesisatlarına da, yani elektrik aksamına özellikle, ev aletlerine dikkat etmenizi öneririm. Yükselen başaklar için ise üçüncü ev e, ticaret, yakın çevre konuları, kardeşler, kuzenler, komşular, bütün bunlar içerisinde bir krizli bir zaman olabilir. Sizden gizledikleri bir takım şeyler ortaya çıkabilir. Ee, özellikle erkek kardeşle biraz problematik bir durum olabilir. Ee, online eğitimler için iyidir. Haberleşmenin biraz e, artacağı e, bir zaman. Ka- e, elektronik alet almayın ama. Çünkü hatta evinizdeki elektronik aletlere de dikkat etmenizi öneririm. Mesela bilgisayarınızı yedekleyin gibi.
Ee, Perşembe günü ikili ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili konularda dikkatli olun. Yanılgılar yaşayabilirsiniz. E, aldanmalar yaşayabilirsiniz. Biraz hayal kırıklıklarına açık bir gün Perşembe günü sizin için. Ee, yükselen terazilere geldiğimizde yükselen teraziler ikinci evlerinde yaşayacaklar. Para evi burası. Ee, dolayısıyla çok lükse, e, çok para harcayacak e, alışverişlere girmeyin derim. Paranızı biriktirin sevgili teraziler. Yatırım yapın. Yani ev alın, arazi alın, öyle söyleyeyim. Başkasının e, parasını yönetmek için çok uygundur. E, evlilik e, bekliyorum terazilere bu sene gerçekten. Ama bu dönemde ayrıca destekliyor. E, parasal konularda çok da böyle planlamadığınız, beklenmedik e, gelişmeler olabilir. İşe girip işten çıkabilir veya işten çıkabilirsiniz. Para gelebilir, para gidebilir. E, beklediğiniz paralar vardır, elinize alırsınız o paraları. Ama o kadar çok harcarsınız ki kalmaz. Dolayısıyla iyi bir şeyler almaya çalışın. Gidin altın alın, ne bileyim e, ev alın. E, illa para harcayacaksanız hani böyle elinizde sonradan kalabilecek, üzülmeyeceğiniz bir şeyler alın. E, güveninizi zedeleyen her şeyden ve herkesten e, uzak durmanız ve onları hayatınızdan çıkarma zamanı diyebiliriz. Yükselen akrepler birinci evde yaşayacaklar e, dolunayı. E, şimdi akrep burcu zaten. Dolunay da akrep burcunda. Zaten kriz ve kaos insanlarısınız siz. Çelik gibi sinirleriniz var. Tamam, eyvallah ama yine de kendinizi çok fazla sıkmayın. Çok hırslanmayın. E, ilişkilerde bir güç çekişmesi olacaktır. Yapmayın, etmeyin. Size de evlilik bekliyorum. Ee, yeni yapılanmalar, hatta ani yapılanmalar olabilir. Mesela sevgilinizden ayrılıp başka biriyle hop diye yeni bir ilişki olabilir. Ee, evden yani ebeveynlerle biraz e, dalaşabilirsiniz. Evden ayrılmak isteyebilirsiniz. Ee, olabilir, yapılabilir bir şey. E, fakat hani ailemden sıkıldım, beni çok sıkıyorlar, ben gideyim X'le evleneyim de rahat bir hayat yaşayayım yapmayın. Hata edersiniz. E, burcunuzda çok etkili bir dolunay bu. Dolayısıyla sağlıkla ilgili olarak sizi biraz e, daha hassas hale getiriyor. E, dikkat edin sağlığınıza. Ruhsal olarak da biraz hassas olacağınız, sezgilerinizin iyicene artacağı, e, çevrenize karşı biraz öfkeli olabileceğiniz bir zaman. E, aynı zamanda eğer sizi böyle sömüren, e, mutsuz eden arkadaşlıklar, ilişkiler varsa hayatınızda onları hayatınızdan çıkarma zamanı. Pat diye çıkartın gitsin, bitsin gitsin. E, yükselen yaylar için ise on ikinci e, evde gerçekleşiyor dolunay. Kendi kendinize kalma zamanınız. E, biraz, biraz kendinize dönme zamanı. Yani, e, ne bileyim, meditasyon yapın. Namaz kılabiliyorsanız namaz kılın. Tesbih çekerim ben, ben onunla rahat ediyorum diyorsanız onu yapın. Ama biraz daha yukarıyla bağlantıyı kurma zamanınız sizin. Hatta e, terapiye başlanabilir. E, ne bileyim, şu geçmiş yaşam terapilerinden yaptırabilirsiniz. E, diğer insanların e, sizinle ilgili gizli düşmanlıkları, saklanan düşmanlıklar ortaya çıkabilir. E, iletişimleriniz zaten, e, insanlarla olan iletişiminiz eskisine nazaran biraz böyle sıkışık, biraz zorlu, biraz sürekli sizi bir sorumluluk almaya itiyorlar. Dolayısıyla konuşmamaya çalışıyorsunuz insanlarla. E, dolayısıyla kendinize dönmeniz daha iyi olacaktır. E, uyku düzeninize çok dikkat edin. Biraz kabuslu bir zaman olabilir. E, yani sağlık kontrolleri, tahlil yaptırmak, doktora gitmek vesaire, check-up için de çok uygun bir zaman. E, fark etmediğiniz bir takım detaylar or-, önünüze serilebilir. Mesela i-, bilmem kim arkanızdan konuşuyormuş. Siz zannediyorsunuz ki çok güzel şeyler söylüyor. Yok öyle bir şey mesela. Bunları da bulabilirsiniz. Perşembe günü biraz zorlayıcı. Ee, kardeşler, komşularla ilgili zorlayıcı konuşmalar yapılabilir. Dikkat edin o kısma. Ee, oğlaklar, yükselen oğlaklar için, yükselen oğlaklar on birinci evde. Yeni umutlar, yeni, e, hedefler koyma zamanı. E, mevcut şimdi zaten oğlak burçları çok disiplinli, çok hedeflerini doğru düzgün koyan burçlar olduğu için aniden, e, hedef değişikliklerine gidebilirsiniz siz. E, mesela önceden mantıklı gelmeyen bir takım şeyler, e, hedefler veya arzular veya hayaller şimdi çok istediğiniz şeylere dönüşebilirler. E, aynı zamanda sosyal çevrenizde biraz daha böyle, e, göz önünde olacağınız bir zaman olacaktır. E, aşk hayatı da hareketlenebilir, e, bu zamanda. Yükselen kovalar için, e, muhtemelen bir iş değişikliği size geliyor sevgili kovalar. Belki ekstra sorumluluk almanız gerekecek kariyerle ilgili olarak. E, aniden, e, meslek değiştirebilirsiniz. Yani bakın, iş değiştirmek değil de kariyeri komple değiştirmek. Yani ne bileyim, ressamken bir anda finansçı olmak gibi bir şeyler söz konusu olabilir. E, Sürpriz evlilik teklifleri gelebilir size sevgili kovalar. Siz de yapabilirsiniz tabii. Ee, aynı zamanda işle ev dengesini biraz daha kurmak zorunda kalacağınız bir zamanda olduğunuzu da söylemek lazım. Yükselen balıklar için dokuzuncu evde gerçekleşiyor e, bu dolunay ve hayat e, görüşünüzü, felsefenizi değiştirecek olaylar, ani gerçekleşen olaylar yaşayabilirsiniz. Online ticaretle ilgili olarak e, başarı e, gösterebilir. Efendim yazarsanız e, kitabınızı basmanın tam zamanıdır. Hayata e, bakış açınızı değiştirecek olaylara karşı biraz daha sakin olmanızı öneririm. E, eğitim, yüksek öğrenimle ilgili konularda beklenmedik gelişmeler olabilir. E, aynı zamanda e, yurt dışı ile ilgili olarak e, yurt dışına taşınmak isteyebilirsiniz birdenbire ve olaylar çok hızlı gelişip kendinizi yurt dışında bir yerde yaşamaya başlarken bulabilirsiniz sevgili balıklar. E, efendim önümüzdeki hafta böyle gelişecek. Eğer herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorumlara yazın. E, ve beni takip ederseniz bütün e, videolarımdan da haberdar olursunuz. Ben aynı zamanda her gün Instagram'da Astrogezenti ismiyle de yazıyorum. Biraz daha detaylı öğrenmek istiyorsanız günün etkilerini her zaman beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şahane bir hafta olmasını diliyorum.